Selam arkadaşlar. Adil Geziyor YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda Tayland'la alakalı sorulan tüm sorulara soru cevap halinde cevap yapacağım. O kadar sorular var ki yani önemli olanları seçtim. Ya bir soru 15-20 defa sorulduğu halde mesela muson yağmurlarıyla ilgili veya Tayland'dan bir daire alırsam süresiz oturum verirler mi? Yani farklı farklı sorular var. Ben de böyle güzel havayı bulmuşken dedim en iyisi böyle soru cevap halinde bir video yapalım. Evet, hazırsanız başlıyoruz. Evet, öncelikle muson yağmurları. O kadar soru geliyor ki muson yağmurlarıyla alakalı. Yani bu muson yağmurları size nasıl anlattılar bilmiyorum ama yani sizin anlattığınız kadar değil. Mesela ben şu an memlekette Tokat'tayım. Tokat'ta her gün sel gidiyor mesela. Yani Tayland'da da tabii ki muson yağmurları var ama yani milletin anlattığı kadar o kadar da değil. Ben 10 yıldır Tayland'dayım. Yani yağmur olduğu zaman yok dışarı çıkmayın veya her yer kapalıdır sakın eğlenceye gitmeyin diye öyle bir şey yok. Yağmur her yerde var. Tabii ki Tayland'da muson yağmurları da var ama sizlere anlattıkları kadar değil. Yani korkmayın, öyle bir şey yok. Yağmur her yerde var. Bir de yağmurdan korkmayın ya, yağmurdan zarar gelmez. Yani şöyle bazı altyapılar sağlam olmuyor. Mesela Pattaya'da gidenler bilir zaten. Soi Buakhao veya Pattaya Thai Road dediğimiz yani Tukkom'un olduğu cadde çok aşırı su yağınca dolar. Neden? Çünkü altyapı yok. O yüzden dolayı yani muson yağmurlar milletin anlattığı kadar değil. Bunlara inanmayın. Çünkü bazı arkadaşlar Tayland'a bir defa geliyor, yağmura yakalanıyor. Zannediyorlar ki Tayland'da her zaman yağmur var. Öyle bir şey yok. Muson yağmurları tabii ki var ama muson ormanları tarafında. Ya bu konulara pek takılmayın. Gene rahat rahat tatilinizi yapın. İnsanların anlattığı kadar değil. Hiçbir şeye engel olmuyor. En çok sorulan sorulardan birisi ki bir de bu son dönemlerde Tayland'dan daire alırsam bana süresiz oturum verirler mi? Arkadaşlar orası Türkiye değil. Yani bir daire aldım da 8-10 kişilik aileye alın size Tayland vatandaşlığı demezler. Bırakın Tayland vatandaşlığını, Tayland'dan bir karış toprak bile satın alamazsınız. Öyle bir şey yok. Yani bırakın bir daireyi, isterseniz gökdelen alın, isterseniz komple bir mahalleyi satın alın veya isterseniz bir ili ilçeyi satın alın. Size ne oturum verirler ne de Tayland vatandaşlığı verirler. Öyle bir şey yok. İnsanlar Tayland'da toprak bütünlüğü koruma diye bir kanunu var. Kimse bir şey alamaz. Alabilirsiniz yalnız %51 Taylandlı adına, %49 sizin adınız olur. Yani hiçbir zaman yani fazlalık sizde olmaz. Yani bunu size böyle anlatayım. Örneğin daire alabilirsiniz benim gibi. Benim kendi dairem var ama ben %49'un içerisindeyim. Yani bir binada 100 daire varsa 51 tanesi Taylandlı ismine satılır. 49 tanesi yabancı ismine satılır. Yani orada yani söz sahibi olma şansınız yok. Onu söyleyeyim. Yani bu konuda pek Pek ümitlenmeyelim. Yani arkadaşlar milliyetçilik konusunda ve vatanseverlik konusunda bizden çok çok üstünler. Çünkü orada bir vatandaşlık satamazsınız. Satamazlar. Alamazsınız. Ne yaparsanız yapın. Bize Tayland vizesi hakkında arkadaşlar, eğer bir aylığına gidiyorsanız Tayland'da vize yok. Veya bir ay gittiniz, bir aydan fazla kalmak istiyorsanız bir ay daha uzatabiliyorsunuz. Ama ondan sonra çıkmanız gerekiyor. Giriş çıkış yapabilirsiniz ki o da zaten sınırlanıyor. Önceden birkaç sene giriş çıkış yapanlar vardı. Şimdi onu durduracaklar. Çünkü açık ve net söyleyeyim. Tayland hükümeti gençlerden kurtulmak istiyor. Çünkü genellikle gençler ve genellikle de Müslüman ülkelerden gelen gençler bu son zamanlarda yani biraz kudurmaya başladı diyeyim Türkçe tabiriyle. Efendim biz Tayland'a gittik, istediğimizi yaparız. Öyle değil arkadaşlar. Maalesef kavga, gürültü, sahtekarlık, hırsızlık. Yani bu son zamanlarda çoğaldığı için bilhassa gençler ve Taylandlar biraz daha yaşlı ve emeklileri istiyorlar. Çünkü parayı onlar harcıyor. Gençler sadece problem yaratmak için geliyor diyorlar. Maalesef ki böyle. Zaten daha önceki videolarımda da zaten anlatmıştım. Ya bir de şöyle söyleyeyim de bu yorumlar öyle yorumlar geliyor ki ben Tayland'daki Türkler ve turist profili diye bir video yapmıştım. İşte Türklerin birbirlerini kazıkladığını, parasını alıp dolandırdığını, başka ülkelere gittiğini veya işte Türklerin sahtekarlık yaptığını, kavga çıkardıklarını, ihtiyarları, gençleri dövdüklerini, televizyonlara çıktıklarını anlattım. Takipçi arkadaşımın birisi de Adil Bey siz Türk düşmanlığı yapıyorsunuz diye bir yorum yapmış. El insaf be. Bak ben size bilgiler veriyorum ki geldiğinizde orada sorun yaşamayın diyor. Bakın arkadaşlar, Tayland'da sizin tahmin edemeyeceğiniz kadar Türk var içeride yatan. Niye biliyor musunuz? Hırsızlıktan, sahtekarlıktan, dolandırıcılıktan ve kavgadan dolayı. Ben sizlere bunu yapmayın diye anlatıyorum. Benim adım Türk düşmanlığına mı çıkıyor? Arkadaşlar bakın ben öz be öz Türkmen çocuğuyum oldu. Yani 7 göbek değil 777 göbek sülalem hakiki Türkmen çocuğuyuz. Onun için yani Türkiye'yi karalamak gibi bir şeyim yok. Size o hataları yapmayın diye görüyorum. Ha, eğer Tayland'da içeride yatmaya çok meraklıysanız veya çok paranız var da dolandırılmak istiyorsanız gidin. Ya böyle insanlar yani ya kusura bakmayın da ya hem abonelikten çıkın. Yani aboneliği iptal edin. Hem de takibi bırakın. Çünkü ben burada bilgi almak isteyen insanlara bilgi veriyorum. Yani bir de beni Türk düşmanlığıyla hitap etmeyin. O yüzden çıkın daha iyi. Yani sizin gibi takipçiler olacağını hiç olmasın daha iyi. En azından ben bilgi almak isteyenlere bilgilerimi vereyim elimden geldiği kadar. Tayland'da giriş çıkışları dediğim gibi arkadaşlar yani daha zor olacak. Biraz daha zorlaştırmaya çalıştılar. Bir de bu son zamanlarda biliyorsunuz bazı arkadaşlar banka kartıyla geliyorlar. Üzerinizde nakit para bulundurun arkadaşlar. Şu anda Türkiye'deki bankalarda döviz olmadığı için döviz çekemezsiniz. Yani bir defa alırsınız veya iki defa ama yani sürekli Tayland'dan ATM'den devamlı bu Türkiye'deki bankalar size dolar veya euro döviz vermeyebilir. Çünkü Türkiye bankalarında döviz kalmadığı için eğer Tayland'a geldiğinizde üzerinizde kesinlikle nakit para bulunsun derim. Vize konusunda diğer bir olayda ki unuttum, hemen onu da söyleyeyim. Normal pasaportlarda ilk girişte size bir hafta, bir aylık vize verirler. İsterseniz bir ay orada uzatabilirsiniz. Yalnız yeşil pasaportlarla gri pasaport ve diplomatik pasaportlarda 90 gün giriş izniniz var. Yani normal pasaportlara 30 gün, yeşil, gri ve diplomatik pasaportlara 90 gün vize veriyorlar. Bir de Tayland'da vizesiz kalmanın bazı yönlerinden birisi de evlilik. Taylandlı bir bayanla evlenirsiniz. Evlilik vizesi alırsınız. Tabii bunu da seneden seneye yenilemeniz gerekiyor. Yalnız ne kadar evlenseniz bile Tayland'daki bir bankaya 400 bin baht yatırmanız gerekiyor. Yani her şey paraya bakıyor biliyorsunuz. Yoksa kalamazsınız. Evlilik yaptığınız zaman senelik vize verirler size. Ve 400 bin baht bankaya para yatırmanız gerekiyor. Tabii ki önce evlenecek bayanı bulacaksınız. Tabii ki. Yani bir de işin içine para girdiği zaman işler değişiyor dedim. Şimdiden evleneceklere kolay gelsin. En çok sorulan sorulardan birisi de Tayland'da çalışmak. Arkadaşlar Tayland'da hem çalışırsınız hem çalışamazsınız. Eğer vasıfsız bir işçiyseniz, yani normal düz işçi dediğimiz, çalışamazsınız. Çünkü sizin orada alacağınız para sizi kurtarmaz. Bir de şirketler aracılığıyla. Tayland'da çalışabileceğiniz en iyi meslek, eğer İngilizceniz iyi, İngilizce iyi biliyorsanız İngilizce öğretmeni olarak çalışabilirsiniz. O da bir şirket aracıyla gitmeniz gerekiyor. Yoksa diğer türlü çalışması çok zor. İş yeri açabilirsiniz, sıkıntı yok. Ama kendi açtığınız iş yerinde çalışma müsaadenizle almanız gerekiyor. Yani bir Avrupa ülkesi gibi gideyim, iş yeri açayım, çalışayım yok. Bir metrekare bir yerde açsanız Tayland'da 3 tane Taylandlıyı çalıştırma mecburiyetiniz var. Yani ben iş yeri açtım da istediğim gibi istediğim kişiyi çalıştırırım, öyle değil. Yani siz bile kendi iş yerinizde düzgün çalışamazsınız. Ayrıca çalışma belgesi almanız gerekiyor ki o da çok pahalı. Zaten buradan götürebileceğiniz bir işçiye de vereceğiniz aylık zaten kurtarmaz. Yani onu söyleyeyim, yani mecbur Tayland'da birisini çalıştırmak zorunluluğunuz var. Dediğim gibi bazı arkadaşlar seyyar satıcılık yapabilir miyim? Tayland'da seyyar satıcılık yapamazsınız. Sadece Taylandlar yapabiliyor ama siz dediğim gibi iş yeri açarsınız, verginizi falan ödersiniz. Ama seyyar satıcılığı siz kendiniz yapamazsınız. Ama bir Taylandlı birisinin adına açmak zorundasınız zaten bir iş yeri açsanız.
O çalışır. Anlaşırsanız tabii biliyorsunuz işin içine para girdiği zaman da bu işin pek Taylandlısı, Türk'ü, Fransız, Almanı olmuyor. Yani para paradır biliyorsunuz. Yani güveneceğiniz birisi ise yapın. Zaten bir seyyar satıcı da zaten kendini zor kurtarır ki size para diye bir şey kalmaz. Yani onu da söyleyeyim. Çünkü asgari ücretin 250-300 dolar olduğu bir ülkede. Ha şunu da söyleyeyim. Tayland'da 15 yıldır zam yok. Yani Tayland'da zamın ne olduğunu bilmeyiz. Çünkü enflasyon devamlı sabit olduğu için zam bilmez. Yani 15 sene önce bir şişe suyu kaç aldıysanız bu sene de aynı fiyat alabiliyorsunuz. Zam olsa bile yani cüzi, sembolik olarak bir zam yapılır. Yani milletin yani bizim memleket gibi öyle günlük zam göremezsiniz orada. Bir de yeni gelen sırt çantalı gezgin arkadaşlarım var. Onlara da bir tavsiye edeyim. Kendinizi garantiye alıp gelin. Çünkü bazı şeyler var pek anlatmak istemiyorum. Yani pek de hoş değil. Yani parasız gezeyim falan tamam. Bazı arkadaşlar yapıyor da çok da sorun yaşayan, yatma yeri, barınma yeri, çok deport yani sınır dışı edilen arkadaşlarımız oldu. O yüzden biraz dikkatli olalım. Çünkü bazı arkadaşlar geliyor işte böyle boncuk cıncık satıp günlük masrafını çıkarmak için ama öyle değil yani. Birkaç arkadaş polis yakaladı ve yurt dışı etti ve Tayland'da birkaç sene süreyle de girme yasağı verdi. Yani bunlar öyle kolay değil arkadaşlar. O yüzden yani dikkat edin dediğim gibi. Deport olursa ne olur? Yani belli bir süre Tayland'a giremezsiniz. Ceza yersiniz. Bazı arkadaşlar da vizesi bittiği zaman fazla kalıyor. Örneğin size 30 gün bir vize verdiler. Arkadaş ya boş ver ben fazla kalayım diyorlar. Yani kalmayın. Bir haftaya kadar bir şey yok. Günlük 500 baht civarında sizden bir para alırlar. Eğer bir haftayı geçtikten sonra kaçak durumuna düşüyorsunuz ve sizi içeri alırlar. Eğer uzun süre kalırsanız başınız belaya girer. Yani öyle bir riske de girmeyin. Öyle söyleyeyim. En çok sevdiğim soru. <laughs> Arkadaşım birisi yazmış. Abi Tayland'a girmek için pasaport şart mı? <laughs> Evet arkadaşlar, Tayland'a gelmek için pasaport şart. Yani siz Ankara ile İzmir arası veya Ankara İstanbul arası yolculuk yapmıyorsunuz ki. Değil mi? Yani bir ülkeden ülkeye gidiyorsunuz. Pasaport tabii ki şart. Yani pasaportsuz sakın gelmeyin. Öyle söyleyeyim size. Bu zamanlarda yine hala soruluyor. Yok aşı sertifikası, Covid sigortası, test falan var mı? Bunların hiçbirisi yok arkadaşlar. Bunların hepsi kalktı. Yani bunlara gerek kalmadı. Çünkü her şey bitti. Yani her şey güllük gülistanlık diyeyim. Yani bunlar bir yere kalmadı.
YouTuber arkadaşlarımızın bazı yaptığı videolar hakkında bana soru iletiliyor. Ya ben hiçbir YouTuber arkadaşın yaptığı videolar hakkında yorum yapmam. Çünkü o benim işim değil. O izleyiciler ve abonelerle alakalı bir iş. Ben sadece kendi yaptığım işten sorumluyum. Ha, diğer YouTuber arkadaşların yaptığı videolar hakkında soru soruyorlar. Ben de bildiğim kadarıyla sizlere cevaplıyorum. Örneğin işte muson yağmurları, bir YouTuber arkadaşımız demiş işte sakın Tayland'a gelmeyin. Yağmur yağdığı zaman her yer kapalı, kimse dışarı çıkmıyor. Ya öyle bir şey yok. Ben 10 yıldır Tayland'da yaşıyorum ki biraz da Pattaya'da, yani Tayland'da gezmediğim il ilçe kalmadı. Böyle bir şey yok. Yani hiçbir yer kapanmıyor. Normal yağmur yani gördüğünüz gibi. Daha önce de söyledim zaten. Ya bir de arkadaşlar yani Tayland deyip geçmeyin. Yani millet zannediyor ki ben Tayland'a giderim, her istediğimi yaparım. Öyle bir şey yok. Bir, Tayland dünyanın en güvenilir ülkelerinden birisi. Arkadaşlar Tayland'a gidin, her istediğiniz bir şehre veya mekana gidin. Başınıza hiçbir şey gelmez. Yalnız siz problem aramadığınız sürece. Yani problem arayan problem bulur. Yani onu söyleyeyim ama Tayland'da siz gelip doğru düzgün tatilinizi yapın, gezmenizi, tozmanızı yapın. Tayland'da hala insanlara saygı ve sevgi var arkadaşlar. Hala saygı var. Maalesef bizim memleketimizde böyle bir saygı falan diye bir şey kalmamış. Gözlemlediğim kadarıyla var ama yani öyle ya genel olarak söylüyorum. Genel olarak maalesef kalmamış ama Tayland'da hala var. Yani çok saygı görürsünüz. Tabii ki sonuçta siz insanlara zarar verirseniz, örneğin daha önce de söylediğim gibi su bayramında bir Türk arkadaş gitmiş 61 yaşındaki bir sen üzerime su attın diye adamı kafa atmış, dövmüş, komalık etmiş. Şimdi ve daha önce yine bu arkadaş daha bir Fransız turisti falan da dövmüş. Yani dediğim gibi yani Tayland hükümeti gençlerden bıktı. Sadece Türk gençleri değil, genellikle Müslüman ülkelerden gelen gençler, daha önce de söylediğim gibi. Bu yüzden eğer siz problem aramazsanız Tayland'da hiçbir sorun yaşamazsınız. Çünkü ben ne kadar il ve ilçe varsa hepsini tek tek gezdim. Arabayla gezdim ve hiç bir iki kişi hanelik köylerde de yattım. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Bir de yani böyle bir şey yok. Genellikle zaten Pattaya'ya gelen arkadaşlar, yani Tayland Pattaya'ya gelen arkadaşlar eğlence sektörü için geliyorlar. Tayland'ın daha güzel yerleri de var. Yani Tayland hangi tatil amaçlı geldiğinize bağlı arkadaşlar. Her isteğe göre tatil yeri var. Bazı arkadaşlar gogobarlar halinde gogobarlar hakkında sorular soruyor. Gogobarlar şöyle arkadaşlar, striptiz bar. Öyle söyleyeyim. Yani kızlar çıkıyor bir podyumda veya bir masa üzerinde direkler etrafında striptiz yapıyor, dans ediyorlar. Ha, siz isterseniz yanına çağırırsınız, yerler beraber içersiniz, eğlenirsiniz. Tabii bunun da bir masrafı var. İçeceklerini falan ödersiniz.
Veya oturur bir şeyler içersiniz, sadece seyredersiniz, onu da yapıyorsunuz. O isteğe bağlı. İsterseniz yanınıza 10 tane, 20 tane, orada ne kadar kız varsa hepsini de yanınıza alabilirsiniz. Herkese içki ısmarlarsınız. O da yani tavsiye etmem. Çünkü sonuçta çok büyük büyük para ödersiniz. Bir gecede 3000 dolar ödeyenleri gördüm. Gerçekten yani. Millet zannediyor ki o kızlar içirdi, ısmarladığım içkiler bedava zannediyor. Bedava değil arkadaşlar. Onların hepsi para. Çünkü sonuçta kızlar orada size bir striptiz gösterisi yapıyor. Dans ediyoruz önünüzde. Böyle cıbıldak cıbıldak kızlar. Bunun da bir bedeli var yani, kusura bakmayın tabii ki. <laughs> Bira barları zaten arkadaşlar şey. Yani böyle oturuyorsunuz. Bira barı dediğimiz yerler. Genellikle Türkler pek orayı sevmez, oturmazlar. Genellikle Türklerin işi disco ve barlar olduğu için diskoteklere gider. Yabancılar biraz daha barlar oturur, bira barlarına otururlar. Bira barlarında zaten oturuyorsunuz. İster kendiniz için, ister bira barlarında kızlar var. Yanınıza gelirler, içki ısmarlıyor musun falan diye oturursunuz, sohbet, muhabbet edersiniz. Burası iyidir. Yani Gogo Bar biraz daha şey ama buralar fena değildir. Diskolar zaten belli. Yani diskotekler her yere gittiğinizde farklı. Yani pek diskoteklerde eğlenirsiniz, gülersiniz. O diskoda zaten bir sürü kızlar gelir. Ne için gelir? Eğlenmek için gelir. Anlaşırsınız, gidersiniz. Bir de <laughs> genellikle Pattaya'ya gezdiğiniz zaman herkesin elinde böyle bir kağıt vardır. Ping pong show derler. Buralara dikkat edin. Ping pong show da burada anlatmama gerek yok arkadaşlar. Yani anlatması da pek iyi olmaz. <laughs> Çünkü karıların, kızların limitsiz eğlence yaptığı yerler. Şimdi orayı ben burada size anlatırsam sakıncalı. Oralara ben pek fazla girmeyeyim. Dediğim gibi arkadaşlar yani Tayland'la alakalı ya ben genellikle bana gelen soruları genellikle hepsini anlatmıştım ama yine hala sorular soruyor. Bu soruda da yani bu videoda da gelenlerin hepsini anlatayım dedim. Bir de daha önceden anlatmıştım ama yine anlatayım. Tayland'da ev veya daire almak size vize veya oturum vermez arkadaşlar. Sadece aldığınızda mekan sizin olur. Aynı benim gibi ama her seneden seneye şöyle seneden seneye 50 yaş üzeri alabilirsiniz ama gençler seneden senelik vize alamazlar. Öğrenci vizesi var. İşçi vizesi var, iş vizesi var, iş adamı vizesi var, VIP vize var, var da var. Yani bunları Türk Konsolosluğu'nun sitesine girdiğinizde zaten hepsini tek tek öğrenebilirsiniz. Yani demek istediğim yani Tayland'da öyle bir daire veya bir ev almakta zaten öyle oturum veya vize vermiyorlar. Bir de Tayland'da biliyorsunuz toprak bütünlüğünü koruma olayı olduğu için daha önce söylediğim gibi ya kendi adınıza toprak alamıyorsunuz. Yani ben bir toprak alayım, yani bir arsa alayım, ev yapayım, onu yapamıyorsunuz. Çünkü bir Tayland'la mecbur ortak olmak zorundasınız. Parayı siz verirsiniz ama %51 Taylandlı'nın hakkı olur, %49 sizin olur. Yani her seferinde yani kaybeden siz olursunuz. O yüzden yani pek ama ne olur? Şirket açarsınız. Kendi şirketinizin adına. Şirket açmanın da belli bir bedeli var. Yani böyle kolay değil.
Bu videoyu da bugünlük böyle bitireyim. Değil mi? Yani böyle sorular geldikçe ara sıra böyle canımda sıkıldıkça, zaman buldukça daha doğrusu böyle güzel manzara eşliğinde ben de sizlere elimden geldiği kadar bilgi vermeye çalışacağım. Evet. Ne diyelim? Daha farklı ve daha güzel videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.